Yakarak arkadaşlar geliyor.
Bir saniye geçebilir miyim? Pardon. Başkanım, Kaymakam Bey sizinle görüşmek istiyor.
Tamam tamam tamam.
Ayakkabıya girmiyoruz lütfen.
Tamam, girmeyeceğim.
Ayakkabıları çıkaralım. Kaymakamım, iyi akşamlar, iyi geceler. Sağ olun, sağ olun. Bizim kanaatimiz bina çürük bir bina, zemininde oynamış. Kolonu patlamış. Ben fotoğrafları da atarım size birazdan. İki buçuk saat önce falan olmuş. Bina, onu sormadık da bu kırk yıllık bir bina. yüzde doksan dokuz ruhsat. Ruhsatı var mı binanızın? İskanı var mı daha doğrusu? İskanı var. Ruhsatı zaten vardır. İskanı var. Şu
Şuraya çekelim.
kırk küsür, kırk iki, kırk, kırk iki yıllık bina.
Şuraya şöyle.
Doğru mu?
Ya şöyle çapraz çekeyim.
Aslında bina biraz işaret vermişti de söylememişler kendi aralarında biraz. Kaç gün. İşte seksen dört mü dedin abi? seksen dört. Tamam. Ara Yok, hatta işte bir şey getirmişti.
Şurası var.
Bildiğim kadarıyla ona kimse bilmiyor.
Siz ölçüp almak için
Esas akrabası.
Biz ölçü, al, ölçü alacağız, evet.
yere bakıyorsunuz.
Yarın ölçü alacağız hocam. Belki akşam da alırız başkanlar şimdi.
Doğru.
Yani bugün alabilirseniz eğer bugün de müsaitiz.
Yani bugün, bugün çok sürer abi. Gece çok sürer.
Sıkıntı olmaz yani sürmesi.
Üstad baktın mı? Şu an bakışlarına baktın. Gökçen Bey yeterli olur. Hadi gel.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Nasıl oldu?
Ee, kolonlar çatlaştı zaten. Eski bir bina. Bizim bina.
Evet.
Kolonların çatladığını fark ettik. Büyük bir.
Evet. Yeni mi fark ettiniz?
Ee, yeni fark etmedik. Belliydi. Rahatsız olan e, bina sakinleri oldu. O yüzden e, ihbar ettiler.
Evet.
O yüzden geldiler bir saat içinde de binayı boşalttık.
Evet.
Ondan sonra
Yeni fark ediyorsunuz. Daha önceden var mıydı bu?
Yani vardı önceden de ama öyle bir büyük bir risk uyandırdığını farkına varmadık. Bu deprem, depremlerden sonra daha da çok önemini kazandı.
Evet. Evet.
O yüzden e, tek şey yaptık, ihbar ettik.
Evet. Ses bilen geldi mi yani siz?
Yok, yok, ses falan yok.
Öyle bir ses yok diyorsunuz.
Sadece görüntü. Görüntü olduğu için.
Diyorum Sincan Selçuklu Mahallesi Bilen Sokak burası. yirmi dört daireli bir bina, dört katlı, kolonu patlamış. Gerekli müdahaleler yapıldı. Bina boşaltıldı, güvenlik tedbirleri alındı. İnsanlarımız akrabaların yanına, şefkat evlerine yerleştirildi. Bir kısmı da hala gitmek üzere.
Evet.
Biz binayı mühürledik. Yarın da karotlar alınıyor, diğer işlemleri başlıyor. Büyük ihtimalle riskli bina yapısına girip vatandaşlarımız haklarından faydalanarak süreç tamamlanacaktır.
Evet. Size yeni mi ihbar edildi bu yoksa e, daha önceden var mıydı?
Sorun bundan ibaret. Daha önceden varmıştı fakat vatandaşlar bize bildirmedikleri bildirmemişler.
Evet.
Fakat bugün ani bir gelişme olmuş, beton düşmüş, iyice patlamış.
Evet.
Olay bundan dolayı panik halinde gerçekleşti.
Evet. Evet. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, mühür hazır durun da Kaymakam Bey de gelecekmiş. Gireceğini düşünmüyorum.
Ben o zaman üstümü falan değiştireyim.
Yok, siz, siz gidin usta, siz gidin.
Hani daireyi görmek istersin.
Ya o ona gerek yok. Telefonu varsa çok rica ederiz.
Şu iki daire şuradaki var. İki daire girişi orada var. Üç, dört, beş, altı.
Altı daire var katta. Oraya şey yapacak ya.
Altı daire girişi var.
Şuradan o öndeki daireyi aldı ya, ön taraf hangisi?
Bu taraf şöyle.
Arkada ne var ya? Yol yok. Bahçe gibi bir şey mi var?
Arka taraf bahçe.
Oraya araba girmez oğlum.
Arka taraf bahçe. Araba girmiyor. Aldık ya, şu daireyi boşalttıktan sonra şu daire
Taşınmalar hep buradan oluyor değil mi?
Evet.
var.
Taşınmalar hep buradan oluyor.
Tabii canım, yani taşımalar buradan oluyor.
He.
İçeriden oluyordu şimdi bu taş.
Değerli kardeşler, evin içerisinden bakacak mısınız?